Bu atalar mevzusu çok önemli. Bunu soracağım size. Bir de bir hekim sizin gözünüz olduğu için, yani çünkü siz kendiniz de anlamaya çalışıyorsunuz ya hocam. Yani e, anladığım kadarıyla anlamaya kendiniz de tatmin etmeye çalışmışsınız. Yani bunca yıl boyunca bize de, bize de anlatın. Bu çok merak edilen bir konu diyeceğim ama önce sizin şu eğitim, yani bulduğunuz sistemde insanı çok güzel anlatıyorsunuz. Enerji tabakalarını, boyutları, kapıları. Bizi de hocam, bizi de iyileştir, bize de kendimizi fark ettir diyeceğim. Ve şu kalbin rehberliği, merkeze kalbi koyuyorsunuz ya, ondan mı başlayalım? Üç aşamalı çünkü e, insan diyorsunuz.
Olur. Öncelikle merkeze kalbi koyuyoruz. Evet. Ee, bir hadis-i şerif var. Herkes bura, burada katılan herkesin bildiği bir hadis-i şeriftir büyük ihtimalle. Ee, bedende bir organ vardır. O organ iyi ve sağlıklıysa bütün beden sağlıklı olur. Eğer o organ hastalıklı ya da problemliyse bütün beden hastalıklı olur. Bu organ kalptir. Böyle bir hadis-i şerif var. Şimdi bu hadis-i şerif bizim aslında eğitimlerimizde kalbi merkeze koymamızın esas sebeplerinden biridir. Ee, ben bu hadisi bu çalışmalardan, frekanslardan ve titreşimlerden sonra ne demek istediğini anladım aslında. Biz düz boyutta şöyle algılıyoruz. Evet, kalpte işte kıskançlık, haset, kin, öfke, hastalıklı olması demek kalbin. O kalp e, iyileşirse beden de iyileşir. Kalp e, sıkıntıya düşerse beden de sıkıntıya düşer. Doğru. Ama bir de bunu frekanslar açısından gördüğümüzde ben çok e, hayranlık duydum. Kalpte e, hasar verecek olan duygular neler? İşte iki yüz elli hertz'in altındaki frekanstaki duygular. Bunlar neler? Öfkeler, e, acılar, suçluluk duyguları, korkular, kızgınlıklar, utanç duygusu ki bunu hepimiz çok çeşitli dönemlerde yaşamışızdır. Bu duygular e, elli hertz, otuz hertz gibi neredeyse vücutta yıkım oluşturacak kadar küçük salınımlarda demek. E, kalpte utanç varsa kalbin en az iki yüz ellinin üstünde olması lazım. Sağlıklı ve nötre olabilmesi için en az. Bizim için dört yüz beş yüz hertzler e, kıymetli. Hertz ne demek onu da kısaca açıklayayım. E, bir saniyede ışığın e, titreşim sayısı demek. Biz de ışıktan oluşuyoruz. Biz de titreşimden oluşuyoruz. Eğer bir saniyede on kere titreşiyorsa diyoruz ki bunun frekansı on hertz diyoruz. Peki iki yüz ellinin altındakiler sağlıksız duygular diyoruz, düşük frekanslı duygular diyoruz. Kalp bu frekansta salındığında ne oluyor? Utançla salındığında, suçlulukla salındığında ne oluyor? Bütün enerji alanlarımız bu frekansla titreşiyor ve bu frekansa sürekli maruz kalıyor. Maruz kalması ne demek? Enerji alanımız, enerji bedenlerimiz, temel ızgaramız, omurgamız ve auramız ne yapıyor? Ee, enerji meridyenleri de dahil. E, bu frekansta titreşmeye başlıyor. Bu frekansta titreştiği zaman hücrelerimize şu mesajı veriyoruz. E, yok oluş frekansı, yıkım frekansı. Hücreler bunu kaydediyor. Ve sonra ne oluyor? Karaciğer, karaciğer hastalıkları, safra kesesi, safra kesesi taşları, kalp, kalp yetmezliği, işte kalp krizleri gibi organ hasarlarına çeviriyor. Peki e, benim tepki gösterdiğim bir şey var gerçekten. E, hep şey diyoruz, büyüklerimiz hep şey derdi bize. Tabii ki o tavsiyeleri verecekler, güzel bir şey ama e, affet, affetmek çok iyi bir şeydir. İşte kızma, burayı geç, hoşgörü göster ya da ya burada suçluluk duygusu dur, duyma, sakin ol, işte huzurlu ol falan falan. Tamam da nasıl? Ya şimdi bunu beni izleyen herkesin sorusudur bu. Ben e, Doğan Cüceloğlu'yla aslında ilk kişisel gelişim yolculuğuma başladığımda, e, evet rahmetle anıyorum onu da, çok üzüldük geçenlerde tabii. E, Doğan Cüceloğlu'yla başladığımda o işte insan insana kitapları vesaire falan, bir sürü kitap okuyorum. Tamam okuyorum. Problemin ne olduğunu anlıyorum. Ben de bir problem, problem ne demeyeyim de şöyle öfkeyi dönüştürmem gerekiyor. Öfke e, bir şeyi temsil ediyor. Ama ben bunu yapamıyorum. Okuyorum, o an anlıyorum, fark ediyorum, farkındalık gelişiyor. Bunu çözeceğim diyorum. Bir dahakine daha sakin, işte on kere nefes alacağım, derin nefes alacağım, şunu yapacağım. Hayır, olmuyor.
Hocam işte onun için kendimi gösterdim.
E, efendim.
O benim. Yani herkesi dinliyorum.
<laughs>
Hepinizi dinliyorum, anlıyorum. Ama gel, gel gör, affet, affet de biliyor musun? Öfkelenme, öfkelenmeyebiliyor musun?
Evet, evet, olmuyor. Olmuyor. Affet, affet demekle olmuyor. İçeride.
Ya da ya da korkularım var mesela keşfettiğim.
Evet.
Ee, yani ne kadar keşfettim. Korkmayayım diyorum. Ama yine korkuyorum.
Mümkün değil. Mümkün değil. Sohbetleri dinliyoruz, kitapları okuyoruz filan, bir türlü olmuyor, olmuyor, olmuyor. Olmayınca da ne hissediyorsunuz İlkay Hanım? Şunu hissediyorsunuz. Diğerleri yapıyor, ben yapamıyorum. Problem bende. Ben beceriksizim. Ben başaramıyorum. Ve burada problem büyümeye başlıyor.
Bir de, bir de şunu hissediyorum. Bir de şunu hissediyorum olmayınca.
Herhalde olmayacak. Yani burada bu, bu- bunu kıramayacaksın.
Umutsuz.
Galiba bunu kıramayacaksın.
Umutsuzluk.
Evet.
Evet. Ya da umutsuzluk ortaya çıkıyor.
Kır, kır hocam. Ne yapacağız hocam?
Şimdi e, aslında şimdi e, şeyi vurgulayacağım, özellikle vurgulayacağım. Önceleri biraz şey yapıyordum, eğitimleri ben verdiğim için ya bu eğitimleri alın lütfen bir kere deneyin demiyordum. İsteyen gelir, kalbi buraya akan gelir falan gibi. Şimdilerde biraz daha şunu belirtiyorum özellikle. E, bu konularda çaresiz değilsiniz ve teknikler var, yöntemler var. İnanamayacağınız kadar kolay teknikler var. E, peki ben bunu, bu kendi yolculuğumda evet, bu eğitimleri, bu çalışmaları hepsini ben kendimi tanıma yolculuğu için e, devam ettim. E, ve hiçbirinde zaten tıp hekimi olarak çalışıyorum. Hiçbirinde danışanlar alayım da danışanlar üzerinde çalışmalar yapayım duygusu olmadı. İlk başta hep önce kendimdeki bu duyguları nasıl dönüştürebilirim? İlişkilerimi nasıl düzeltebilirim? İşte evlilikte yaşanan problemleri nasıl daha sağlıklı hale getirebilirim? Korkularımı nasıl yenebilirim şeklinde öncelikle kendi üzerimde uygulamalar yaptım ve yapmaya da devam ettim ve ben hala yapıyorum. Benim hala listelerim vardır. Fark ettiğim şeyleri yazarım ve onlara daha sonra kendim oturup uygun zamanda çalışma yaparım. İşte bu enerji çalışmalarında şunu gördüm ki kişilere bu eğitimleri verip anlattığımızda şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Alıyorsunuz dosyanızı, alıyorsunuz yanınıza çayınızı, kahvenizi, oturuyorsunuz koltuğunuza evinizde. Öğretilen teknikle diyorsun ki işte çok komik şeylerimiz var bizim, hikayelerimiz var tabii. Mesela eşiyle kavga ediyor. Benim de öyle hikayelerim vardı. Eşimle kavga ediyorum mesela. Diyorum ki kesinlikle bu sefer ben haklıyım. Haksız. Yani ben haklıyım. Sonra işte oturuyorsun, yine de bir bakayım içimde ne yaşanmış ki acaba ben böyle bir sorunu yaşadım. Açıyorsun işte kitapçığı, tekniğini uygularak kitapçığa bakıyorsun. Bir bakıyorsun problem sende çıkıyor. Böyle şaşırıp kalıyorsun. Ama içerisi biliyor bunu ve kabul ediyor. İçerisi kabul ettiği için hiç itirazın kalmıyor ve şey diyorsun, ha tamam ben suçluymuşum falan, böyle çekinmeye başlıyorsun. Bu diğer ilişkilerimizde de işte yaşadığımız sıkıntılarda da hepsinde de geçerli bir şey. Kalbe geleyim tekrar. Kalpte bu frekans e, yayıldığı zaman, düşük frekanslar yayıldığı zaman vücutta, enerji alanında ve hücrelerimizde de bunlar kaydoluyor ve organ hasarlarına kadar gidiyor.
Ha.
Önce enerji alanlarında yayılıyor, sonra kanımızda dolaşmaya başlıyor. Kanın enerji alanında bu duygular dolaşıyor. Bu ne demek? Eğer bir kıskançlık, bir korku varsa damarlarınızda bu geziyor. Nereye geziyor? Kan verdiği bütün organ ve hücrelere ulaşıyor.
Ve hepsine, bütün hücrelere bu bilgi yayılıyor. Bu durumda ben korkmayacağım, ben işte cesur olacağım deseniz kaç yazar? İçeride bu frekans salınıyor. Önemli olan içerideki o frekansı değiştirebilmek. Eğer e, kalpteki bu duyguları e, bu çalışmalarla ya da kendini tanıma yolculuğuyla dönüştürebilirsek, ya bu öfke tamam geldi de bana, bu öfkenin bir amacı vardı buraya gelmekte, hiçbir şey boşuna gelmiyor. Ben neden öfkeli tepkiler veriyordum? Bir bakıyorsunuz büyük bir yaratıcılık var orada ama o yaratıcılığı sen ortaya koyamıyorsun, ifade edemiyorsun. İfade edemediğin için bu öfkeye dönüşüyor. Ya da e, aile içinde çocukluktan itibaren e, dinlenilmemişsin, görülmemişsin, ifade etmene, kendini ifade etmene izin ve ortam oluşmamış, izin verilmemiş. Bu durumda kendini ifade edemediğin için ne yapıyorsun? Öfkeyle, ateş enerjisiyle kendini ifade etmek için bir güç buluyorsun. Yani öfke orada aslında senin bir ihtiyacını gidermek için geliyor. Ama bu çalışmalarla neyi görüyorsun? Öfkeni öfkeli olarak kendini ifade etmeye artık gerek kalmadığını, kendini olduğun gibi kabul edip tüm varlığınla kendini tam kabul edip bunu herkese ifade etme özgürlüğü kazanıyorsun. Ee, çalışmalarda o kadar ilginç hikayeler ve geri dönüşler oluyor ki, e, yani inanılmaz geri dönüşler. E, işte kanserli bir anestezi doktoru arkadaşım vardı, bu örneği vermek istiyorum. Anestezi uzmanı bir arkadaşım. Ee, babasının bir kanseri vardı, dördüncü evre ve çok sıkıntıdaydı. Çok üzüldüğü bir dönemde bu eğitimleri aldı. Ee, ve şunu söylüyordu: ben anestezi uzmanıyım, İstediğim morfini istediğim dozda babama verip ağrılarını geçirebilirim ama geçiremiyorum. İlaçlar kesmiyor. Daha sonra bu çalışmalardan sonra e, babasının ağrıları geçti, uykusuzluk sorunları geçti. O da bir tıp hekimi, o da yapabilir miyim ya da bunlar gerçekten e, cevap veriyor mu şeklinde soruları vardı. E, ama sonra e, çok güzel sonuçlar gözlemledik. Biz ne yapıyoruz? İçerideki frekansı değiştiriyoruz. İçerideki frekansı dönüştürüyoruz. Sağlıklı frekans seviyesine getiriyoruz. Bu arada kişi ne yapıyor? Kendini tanıyor. İçeride hangi duygular varmış bunları tanıyor ve bunlarla dönüşüm gerçekleşiyor. Tabii bu arada şey de çok önemli, bu çalışmalardan sonra kişiler duygularını hissedebiliyor. Hangi problemde hangi duyguyu hissediyor bunun farkına varabiliyor. Ben bugün hala çalışmalar sırasında gözlemliyorum ki hiç beklemediğim duyguları beklemediğim yerlerde yaşayabiliyorum. Ama bunun adını e, koyabilmek için bir kaynağa ihtiyacım oluyor.
Kaynak olmadan o duygunun adını da koyamayabiliyoruz.
Şimdi hocam size gelebilenler çok şanslı tabii. Hani bu eğitimleri alabilenler. Eminim bu konuya ilgi duyanlar, mesela onlardan biri benim. Yaz beni hocam. Ee, inşallah. Ee, bu eğitimleri alıp kendisini dönüştürebilir. Ama bu imkanları yoksa ne yapacak bu insanlar? Hani onlara da bir biliyorum siz de faydalı olmak istiyorsunuz. Hani bu yayına bunun için aslında bir hem farkındalık olsun hem faydalı olalım diye e, yapıyoruz ya birlikte. Onlar ne yapacak?
Evet. Ya ben öncelikle şunu söyleyeceğim. Bir kere e, şikayet ediyoruz ya yaşadığımız ortamla ilgili ve sıkıntılarımız var, mutsuz olduğumuz konular var, tespitlerimiz var. Öncelikle ben bu duygularımı nasıl dönüştürebilirim sorusunu sorması lazım. Yani çaresizlik içinde ve kurban bilinciyle ben güçsüzüm, ben hiçbir şey yapamam, ben bir ev hanımıyım, hiçbir yeteneğim yok, hiçbir özelliğim yok. Ben bu durumda ne yapacağım demek yerine ben burada hissettiğim bu çaresizlik duygusunu, bu kurban bilincini nasıl dönüştürebilirim? Şimdi nasıl kelimesi çok özel bir kelime. Ben bu duyguyu nasıl dönüştürebilirim deyip bıraktıklarında bile cevaplar geliyor. Nasılın öyle sihirli bir etkisi var. O yüzden negatif bir şey olduğunda ya bu adam nasıl bu kadar cani olabiliyor demiyoruz. Neden? Nasıl olduğunu, evet, nasıl bu kadar vicdansız olabiliyor demiyoruz.
Hmm.
Neden? O zaman e, frekans nasıl çalışıyor? Nasıl mı oldu? Bunu merak ettim. Ben sana göstereyim diyor. Ve senin o duruma düşmene sebep veriyor. E, bizim inancımıza göre de kınadığımız bir şey yaşamadan ölmeyiz. Bunun frekans düzleminde bakış açısı da bu. Nasılı demiyoruz ama ben nasıl mutlu olduğum e, hayat amacımı ortaya çıkarabilirim? Benim bir hayat amacım var. Ben bu dünyaya e, bir şeyleri değiştirmek, dönüştürmek, kendimi tanımak için geldim. Hepimizin bir potansiyeli var, ortaya koyduğunda çok mutlu olduğu. Neyi coşkuyla yapmaktan zevk alıyorum? Bu soruyu sorsunlar. Ben neyi coşkuyla yapıyorum? Yaparken zevk alıyorum. Orası hayat amacıyla ilgili bir şeydir. Coşkuyla yaptıkları yeri buldukları zaman şunu bilsinler ki oradan bolluk, bereket, para akışı olur. Bu nasıl, saçma falan gibi e, kafada bir sürü soru gelecek. Ben işte şu kadar imkansızlık içindeyim falan. Uygulasınlar. Ben nasıl bunu dönüştürebilirim? Coşkuyla neyi yapabilirim? Neyi yapıyorum? Ve coşkuyla yaptıkları şey mutlaka etkili olur. Şunu söyleyebilirim. E, tabii ki e, imkanları olmayabilir ama e, çok e, sıkıntı, işte içlerinde yara olan konu neyse bununla ilgili bir iki seans almalarını tavsiye ederim. Bir iki seans.
Alıp oradaki değişim ve dönüşümü kendi gözleriyle görmelerini isterim. Ay, tabii şu, şunu da vurgulayacağım. Ee, bu alanda çok eğitimler var. Şimdi e, arkadaşlar bana yine aynı şeyi söylüyorsun diyecek bizimkiler ama çok fazla eğitim var. Çok fazla çalışmalar var. E, gönülleri nereye akıyorsa, nereye çekiliyorlarsa oraya gitsinler ama bir iki seans alsınlar. Ben şeyi çok şahit oldum. Ya depresyonda, derin depresyonda e, sekiz dokuz ay yorgan yatak yatan hastaları gördüm. yedi seans, yedi seans sonrasında, onunki öyleydi tabii. yedi seans sonrasında bu kadın ayağa kalkıp çocuklarına yemekler yapıp evini toparlayabilir hale geldi ki mucize gibiydi onun için. Çok değişim görüyoruz. Yani değişim mümkün. Şartlarını zorlasınlar ve adım atsınlar derim. Mutlaka mutlaka sonuç alırlar.